Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Arkadaşımla birlikte oynayacağız. Tanıtayım. Kendisi tanısın.
Ben Ahmet arkadaşlar. Benim de bir tane YouTube kanalım var. Ahmet Eymen K9B diye. Abone olursanız çok mutlu olurum.
Onun adını değiştiririz biz, rahat olun. Ahmet Eymen 5467 veren bir şeyler uydururuz. Siz rahat olun yani. Ne olsun sence? Girdim şu an. Bence Ahmet Eymen 5454 olsun. Arkadaşlar yorumlara yazın vallahi. Ben yani karar veremem.
Evet arkadaşlar, yorumlara yazın.
Sen de bir dur yerinde artık.
Ne buradasın?
Vurma lütfen.
Vursam ölürsün.
Vurma. Vurma abi. Abi vurma. Gel oğlum şimdi şey yapacağız.
Tamam.
<gasps> Allah kahretsin oğlum, su bulmamız lazım bize. Ha, su varmış aşağıda.
Hı?
Evet. Hadi bakalım. İniyoruz.
Aha demir buldum.
Demir kırma, demiri kırma. İlk önce taşları kır. Lumber. Olmadı bir şey. Oğlum yanlışlıkla baltayla kırıyorum ha. Lan. Birisi vurdu bana.
Aha zombi var.
Ben gidiyorum kardeş.
Zombi var oğlum.
Ya sen benim yerimdesin değil mi?
Zombi değilim.
Yerimdesin evet. Ben gidiyorum. Ben kazıyorum vallahi geri geri. Hadi oğlum be, gelemedik ben. Arkadaşlar. Ses var, yankı var. <laughs>
Enes yere gidiyor.
Oğlum senin burada ne işin var lan?
Ne vuruyor? Enes bize ışık lazım.
Gel benim yanıma.
Nasıl geçtin lan burada?
Tamamdır, ben eşyalarımı yaptım.
Buradan nasıl geçtin?
Kır kardeşim. Kaç tane kazma yaptın Ahmet? <laughs>
Hazırlıklı olsun.
Ay Ahmet alemsin ya.
Neden karar?
Tamamdır şimdilik.
Ya ben
Ben konuşmak yok.
gidiyorum.
Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Gel Ahmet ya bak abi vurma. Aa bak demir var, gördün mü?
Aa bak su var, gördün mü?
Şimdi demirleri toplayacağız. Demir kazma yapacağız. Bir de demir balta yapacağız. Bir de zırh yapacağız inşallah. Toplayabilirsek. Hadi bakalım, hadi hadi hadi. Oğlum demir kıralım ya. Sensin sensin deyip deyip durma. Oha daha çok var. Lan 1000 tane var yaklaşık burada.
Oğlum ben yaptım ya demir.
Demir kırabilirsin o zaman. Fırın yapmamız lazım Ahmet. Aha. Kaç tane demirim var benim şimdi? Yuh, 17 tane çıktı.
Oğlum ne yapayım?
Hemen şöyle.
Demir yok. Yani ben kuşum.
Oğlum bak üstlerde var. Üstlerde çık. Al yani.
Tamam. Demir gel oğlum. Yanında kayayı da getir ha.
Bak burada demir. Bak gel takip et beni.
Kaya nerede?
Yukarıda kal.
Demir oradaysa zerre.
Oğlum bak burada. Oha bak burada demir var.
Çok şurada başlıyor.
Burada bayağı demir var ha.
Çık bakalım. Çık.
Dur lan telefon kasıyor.
Lan vurma. Oğlum seni öldürdüm.
Oğlum bu sen miydin?
Evet seni öldürdüm.
Kanka seni görmedim ki. İşte
Eşyalarımı bırak. Evet bırak eşyalarımı.
senin eşyalarını mı aldım?
Aldım hepsini be.
Geri bırakayım kardeşim.
Tüm taş eşyalarımı aldım.
Al kardeşim şunu artık.
Bakayım. Bende bir sürü kazma vardı.
Aa,
Sen de
ben de değil. Al al şunları al. <laughs> Al.
uzak.
Tam dur bekle atıyorum.
Haydi.
Oğlum canım çok az ya. Ne yaptın bana? Attım. Attım bu kadar. Hadi bir dakika dur. Al bak bunlar da var.
Nerede?
Al burada. Hadi gel gidelim şimdi madene.
Maden dediğin ışığımız yok.
Şu an ışık. Işık yaparız. Kömür toplayalım gel.
Tamam.
Sende kömür var mı? Kömür toplama işinde. Bak ben demir toplayayım sen kömür al. Tamam.
Benim canım çok az ya. Benim yemek bulmam lazım acil.
Oğlum ya.
Acil acil acil.
Benim bulmam lazım.
Lazım. Hadi oğlum, bunlar eski pro taktikler lan. Anlamışlar.
Oyundan mı geliyor?
Sen neredesin ki? Ana oyundan ayrılmışım burada. Arkadaşlar şu an.
Haberi yok ya.
Aa, internet gitmiş.
Yok.
Arkadaşlar 2 dakika bekleyin.
Aa, buradasın sen.
Evet arkadaşlar geldik ve şu an neredeyim bilmiyorum.
Sen aha iki tane zombi.
Oğlum zombi var. Haydi haydi koçeri.
Canım bir zombi.
Öldürdüm.
Evet.
Tamamdır, haydi başlayalım.
Bende 16 tane kömür var.
Ben de mi?
Sen bana vurdun ya. Ah zombi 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 zombi. İskelet. Uuu, ölüyor.
Bendesin kardeş.
Lan nasıl ineceğim oğlum buradan aşağı?
Oğlum bizim acil yemek bulmamız lazım. Koş, madenden çıkalım, koş.
Ya ne madeni lan? Her yer zombi kaynıyor oğlum.
Ahmet koş.
Geliyorlar.
Madenden çıkalım dedim Allah'tan sana Ahmet.
Oğlum geliyorlar lan.
Tamam işte madenden çıkacağız.
Oğlum her yer zombi şu an bak.
Yemek toplayacağız.
Öldün Enes.
Yo.
Öldün Enes. Benim de öldü. Öldün.
Oğlum benim oyun donuyor galiba he.
Alayım mı eşyalarını?
Ben mi öldüm?
Evet. Bak öldüm işte.
Hani oğlum ben hala zıplıyorum. Lü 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 lü.
Ben de zıplıyorum.
Bunlar kimin eşyaları?
Senin.
Benim mi?
Evet.
Ne alaka lan?
Enes çocuk sesi.
Oğlum. Arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Yoksa daha kötü şeyler olacak. Bay bay.